Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün açılımımı sizler için yapacağım. Açılımımı üçer kart olarak yapıyorum. Ee, kart sayısının daha fazla olmasının açılımı vermek istediği mesajla bir alakası yoktur. Bunu baştan söyleyeyim. Neden işte üçer kart olarak seçildi vesaire gibi düşünceler oluşmasın aklınızda. Yani bir tereddütte olmayın. Ee, açılımı vermek istediği mesaj neyse onu bakan kişi algılarıyla alakalı, bilmesiyle alakalı üç karttan da mesajı alabilir. Zaten kısa dönem için bakacağımız için üçer kartta yeterli. Lafı fazla uzatmadan hemen bakımıma geçiyorum. Kartlarımızı seçmiştim. Bakalım neler çıkmış. Evet. Daha hepsini açalım. Sevgili oğlaklar. İlk olarak kupa dokuzlusu. Bir bekleyişte misiniz? Bir şeylerin duygusal bir bekleyiştesiniz sanki. Öyle görüyorum. Eğer e, duygusal anlamda soru işaretleriniz varsa, hayatınızda sorunlar varsa, bunlar için izliyorsanız duygusal anlamda sanki bir beklenti içerisindesiniz. Ya da bir şeye öyle e, duygusal olarak bir şeye öylesine sıkı sıkı sarılmışsınız ki e, böyle sabitsiniz, yerinizden kıpırdamıyorsunuz sanki. Başka e, önünüze gelecek olan e, nasıl desem e, diğer fırsatları görmüyor gibisiniz. O kadar sabitlenmişsiniz o duyguya. E, bu duygu da sizi yaralayan bir duygu olabilir. Yani yaralanmış bir ilişkiniz vardı belki. O yüzden böyle hala takıntı yaptınız, onu düşünüyorsunuz, unutamadınız. Böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Varsa eğer böyle bir durum, o kişiyle alakalı mücadeleniz sürecektir çekişmeli olarak. Bence o, o kişiden ayrılıp yeni olanaklara bakın derim. Sanki öyle sizin için daha hayırlı olacaktır. Diğer ihtimaller için ise şöyle, güven ve istikrarınızın e, sanki bozulduğu, kaliteli rahat bir yaşam isteği isteme, yani istediğinizi düşünüyorum. Böyle ama nasıl desem o kadar yoğun, yoğunlaşmış ki duygularınız buna. E, kaliteli ve rahat yaşam isteğiniz çokça artmış gibi. E, sanki beklediğiniz bir şey var ve bu olursa her şey olacak düşüncesinde gibisiniz. E, varsa böyle amaçlarınız, yani düşlerinizin gerçekleşeceğini işaret eder. Fakat bunda istikrar ister, azim ister. Oturduğunuz yerden gelmeyecektirse zaten siz oğlaklar çalışkansınızdır.
Ee, dostlarınızla, sevdiklerinizle berabersiniz ya da hayatınızda herhangi bu, bu tarz duygusal sorunlar yok. Sevdiklerinizle beraber hoş vakit geçirdiğiniz dönemler yaşıyorsunuz ya da yaşayacaksınız. Hayat size hoş, hoş yönlerini tekrardan göstermeye başlayacaktır sevgili oğlaklar. İsteklerinize ve hedeflerinize e, nasıl yol açıldığına siz bile şaşıracaksınız. Yani belki hayatınızda o kadar çok e, mutlu hissetmiyorsunuz ama bundan sonra sanki daha da böyle mutlu hissedeceğiniz, huzurlu hissedeceğiniz, isteklerinize kavuşacağınız bir döneme giriş yapacaksınız gibi görüyorum. E, varsa ufak tefek sorunlar da bunların kolayca üstesinden geleceksinizdir. E, fakat dikkat etmelisiniz. Ölçüyü kaçırdığınız takdirde hoş durumlarla karşılaşmayabilirsiniz. Her şeyde dengeli olmalısınız der. Özellikle duygusal alanlarda istikrarlı ve daha net olun derim. Bu sizin hayatınızın her alanında dengesizlik e, oluşturur diyorum sevgili oğlaklar. E, maddiyat açısından dinliyorsanız da beni, maddiyat olarak sanki böyle daha rahat yaşayacağınız, daha huzurlu, daha böyle doyuma ulaştığınız, maddi olarak yani daha doyuma ulaştığınız bir süreçler geçireceksiniz veya geçiriyorsunuz şu an o süreçlerdesiniz ve bundan sonrasını belki de merak ediyorsunuz. Bundan sonra eğer maddi açıdan dikkatli olmazsanız harcamalarınızda, yatırımlarınızda sizi zor zamanlar bekler. O yüzden dikkatli olmalısınız maddi açıdan da. Evet, hemen birinci kartımızın yorumları aşağı yukarı böyleydi. İkinci kartımızdan bakalım. Ne diyor? Değnek onlusu. Değnek onlusu bir mücadele verilmiş bir şeyler için. Ama bu mücadeleden <clears throat> sanki bir şeylere savaşmışsınız, bir şey mücadelesini vermişsiniz. Ee, ama bundan da ım, olumsuz sonuç almışsınız da sanki böyle bir yük yüklenmişsiniz gibi hissediyorum. Yani ya da bir ilişki olarak düşünürsek bunu, e, ilişkiniz sanki size yük olmuş gibi olabilir. Yani yük olduğunu hissetmiş olabilirsiniz ya da size duygusal ya da maddi açıdan e, sorumluluk ya da yük bindirmiş bir ilişki olabilir. <coughs> Eğer bu durumdan dolayı üzüntülüyseniz, üzüntünüzü reddetmeden e, o anda o duyguyu yaşayın ve atın üzerinizden. Hayatın bu, bu yönlerini de reddetmeden e, kabullenin ki daha rahat atlatın o dönemi der. Ya da hayatta risklerle karşılaşabileceğiniz dönemler gelecek. Beceri ve hassasiyetinizi bu dönemde daha fazla kullanmanız gerekecektir. Neyin daha az, yani daha az yorulmak için neyin önemli olduğuna karar verip o yönde kullanmalısınız yeteneğinizi ve becerinizi, artık o her neyse. Bir de varsa böyle e, hayır diye demeyi bilememe durumlarınız, hayır demeyi öğrenmelisiniz sevgili oğlaklar. Bir ayrılık yaşadıysanız bunun kalp yorgunluğu da olabilir sizde. E, dediğim gibi öyle durumlarınız varsa bu süreci yaşayın ve bitirin. Yani bastırmayın duygularınızı. Çünkü bastırılmış duygular da, duygular içerisinde de olabilirsiniz. İş hayatınız olarak e, dinliyorsanız da biraz sorumluluklarınız fazla, fazlalaşabilir. Ama bu sizin harcınıza olacak. E, iş hayatında olumlu gelişmeler olacak. E, ama dediğim gibi artan iş yükü ve baskısı biraz sizi yorabilir. Biraz sabırlı olmanız gereken süreçler yaşayabilirsiniz. Yani sorumlulukların altında ezilmiş gibi hissedebilirsiniz ama bunlar geçici olacak. Biraz daha böyle kendinize e, ayırabildiğiniz kadar kısa kısa dinlenme zamanları ayırın. E, çözüme ulaşacaktır zaten, kısa süreli bir yoğunluk ve baskı hissedeceksiniz. Sonrasında her şey rutin bir düzene girecektir diyorum sevgili oğlaklar. Eğer e, hayatınızda genç bir erkek varsa ya da böyle birinden bir haber bekliyorsanız böyle bir haber alabilirsiniz. Yani birisinden, bir, bir erkekten bir haber alabilirsiniz. Yani beni dinleyen kadın da olabilir, erkek de olabilir. O yüzden şöyle yorumlayayım. Erkekseniz eğer, mesela diyelim bir iş kuracaksınız. Onunla alakalı bir birinden haber alabilirsiniz ya da maddi bir atılımlarınız olacak, girişimleriniz olacak. Onunla alakalı e, haberler alabilirsiniz hızlı bir şekilde. Duygusal olarak bakarsak da sevgili oğlaklar, hayatınızdaki e, insandan kaynaklı, yani ilişkinizle alakalı biraz sanki fazla mı böyle baş kaldıran, e, Uyumsuz bir insandı bu kişi. Ya da nasıl desem böyle sorumluluklarını bilmeyen, daha böyle toy birisiydi. Siz sanki o, onun e, yarattığı sıkıntılardan dolayı da sanki böyle kendinizi yorgun ve e, yük altında hissetmiş olabilirsiniz ya da hissediyorsunuz. Öyle bir süreçten geçiyorsunuz belki. Böyle bir durumlar karşı karşıya olabilirsiniz yani. Ee, eğer bu gibi durumlar yoksa da böyle sizde hani iş hayatınız varsa eğer ya da iş hayatınız yok, gün, günlük evde rutinleriniz var. Sanki size zaman yetmeyecek, böyle zamanla yarışır hale getirecek size, öyle bir dönem olacak. Böyle işler üst üste gelecek, işte her şey e, sanki yetişmeyecek duygusuna kapılacaksınız falan. Böyle bir yoğunluk dönemi geçirebilirsiniz hayatınızda. Ee, zaman yetmeyecek gibi hissediyorum size böyle, hani nasıl desem, hani şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ama bir türlü zaman yetmiyor, dinlenemiyorum ya da şu işimi yapamıyorum ya da kendime vakit ayıramıyorum, vakit kalmıyor gibi böyle yoğun bir süreçler yaşayabilirsiniz. Böyle bir süreç var evet, ama dediğim gibi biraz böyle zorlu, mücadeleli dönem, dönemler olacaktır. Bunu kendi hayatınıza göre alın çünkü bu genel bir açılım. E, iş hayatınızsa, duygusal hayatınızsa, günlük rutin işlerinizle alakalıysa vesaire ona göre alın yorumumu. E, cesaretli olun özellikle bu süreçlerde. Cesur olun, girişken olun, mücadeleye hazır olun. Biraz sanki e, zorlu, sizi yoracak, belki psikolojik, belki fiziksel yoracak süreçler geliyor gibi gördüm ya da öyle bir süreç yaşıyorsunuz şu anda sevgili oğlaklar. Biraz böyle daha bunların geçici olduğunu bilerek, düşünerek ona göre stres kontrolü yapın kendiniz hakkında, hayatınız hakkında. Evet, bakalım mitolojik tarot destemiz sizin için mesajı nedir sevgili oğlaklar? Evet oğlaklar. Evet, tutku çıktı. Afrodit, şöyle göstereyim. Sevgili oğlaklar. Şimdi duygusal olarak yani aşk hayatınız, evlilik hayatınız varsa ilişkiniz ya da bir ilişki beklentiniz, beni bundan dolayı dinliyorsanız açılımımı, Sizi tutkulu süreçler bekliyor olabilir ya da bir ilişkiniz var, onunla alakalı tutkularınız daha böyle yoğunlaşacak. Tutkulu zamanlar geçireceksiniz. Yoksa da e, tutkulu bir aşk yaşama isteğiniz var ya da işle alakalı daha böyle tutkulu davranacağınız süreçler. Bunların habercisidir. Varsa hayatınızda cinsel çekim duyduğunuz e, birisi de e, belki onunla beraber daha tutkulu bir süreçler yaşayacaksınız. Bunun da mesajını verir. E, siz de daha çok böyle yani duygularını da somuta çevirme gibi bir durum sezdim. Hani yoğun duygular besliyorsunuz belki. Yani duygularınız da yoğun ama bunu böyle somuta çevirme hali gördüm hayatınızda. Varsa yine e, yani varsa eğer bir ilişkiniz, aşkınızın tazeleceği, tazeleneceği mesajı taşır. Yoksa da yeni bir ilişkinizde, e, yani yeni tutkulu yeni bir ilişkiye yelken açacağınızın mesajını verir bu kartımız sevgili oğlaklar. Evet, açılımım böyleydi. E, beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Olumlu olumsuz yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Ara ara böyle e, açılım yapıp paylaşacağım. Destek olup e, motive ederseniz mutlu olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.